Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Beykoz Belediyesi'nin yayınlamış olduğu zabıta memur alımı hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Bu gibi ilanlar oldukça belediye, üniversite, bakanlık, işkur tüm alımları kontrol ederek sizlere sunmaya gayret göstermiş olacağız. Muhakkak bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Öncelikle genel şartları hakkında bilgi verelim. Türk vatandaşı olmanız lazım. Kamu hakkından mahrum bulunmayacaksınız. Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olmanız gerekiyor. Erkek adayların askeri ilişiği bulunmayacaktır. Görevini devamlı yapmasına engel, akıl hastalığı veya bedensel bir hastalığı bulunmaması gerekiyor. Bunun dışında başvuru özel şartlarına baktığımız takdirde erkeklerde 1.67 metre, kadınlarda ise 1.60 metre boyundan kısa boylu olmamanız gerekiyor. Ve bunun dışında 2020 yılı KPSS puanınızın olması lazım. Pekala, başvurular nereden ve ne zaman yapılacak? Sizler başvurularınızı 19.09 ile 23.09.2022 tarihleri arasında yapmış olacaksınız. Şahsen maalesef ki başvuru vardır. Posta veyahut da online işlem yapılmamaktadır. Size uygunsa ve kafanıza yattıysa muhakkak başvuru yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunun dışında hangi dallarda alım olacak? Herhangi bir ön lisans mezunun başvuru yapabileceği alımlar mevcuttur. Erkek ve kadın adaylar başvurusunu yapabilecektir. KPSS P93'ten en az 70 puan sahip olması gerekiyor. Bunun dışında geriye kalan tüm kısımları yine açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden sizlere ulaşım sağlamış olacaksınız. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.